Arkadaşlar, bugün bir tane sizinle bir tane app bularak bir şeyler yapacağız. Notle Imakıt Jo'yu basacağız. Ben bu uygulamayı indirdim. Aslında siz de indirebilirsiniz. Mükemmel. Burada mesela şekil çizme önerileri var. Mesela bir tanesini göstereyim. Bir tane oluyor. Şimdi iki tanesini yapayım. İki tane oluyor. Gördüğünüz gibi. Ha, tamam. İki oluyor. Her mesela iki taraf iki gördüğünüz gibi. Ve en sondakini gördüğünüz gibi böyle şekiller yapabiliyoruz. Ve böyle. Şimdi ben arkadaşlarımın adını yapacağım. Mesela bir tane hangisi olsun? Elanur. Elanur. Ela. Ay dur, ikili seçtim. Arkadaşlar siz isminizi söyleyin, ben de size yapacağım. Ben arkadaşımın adını yapmak istedim. E La Nur ve İpek. Kalpte koymayı unutmayalım. İpek. Benim aslında yazım mükemmeldir ama tablette veya şeyde böyle çirkin yazabilirim. Telefonlarda falan. Böyle. Şimdi videosunu izliyoruz. Bakın arkadaşlar. Ne kadar güzel oldu. Hemen çok beğendim <laughs> ben aslında. Evet. Şimdi çarpıya basıyoruz. Ve sizi seviyorum.
Öyle yapma.
Sizi seviyorum.
Evet.
Yazamadım ya. Olmadı. Seviyor <laughs> oldu. Tamam arkadaşlar, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyorum.